Günaydın. Güzel bir kahvaltı yaptım. Ay duştan çıktım şimdi. Hazırlanacağım. Çünkü bugün motor sürmeyi öğreneceğiz. Bugün kursun ilk günü. O yüzden heyecanlıyım biraz. Neden içeride hazırlanmıyorum? Çünkü içerisi çok dağınık. Çamaşırlar yıkandı, ütülendi falan filan. Şimdi yeni bir posta yıkandı. O yüzden içerisi çok dağınık. Burada hazırlanıyoruz. Saçlarımı bir tarayayım. Bugün dersimiz 12'de ve hava çok güneşli. Tam tepedeyken gerçekten inanılmaz. Güneş kremi sürerek başlayacağım makyaja. Bunun için de Nivea'nın Q10 günlük UV Fluid kremini kullanacağım. SPF 50 koruması var. UV ışınlarına karşı yüksek koruma sağlıyor. Şöyle iki parmak uygulayacağım. Bir de sadece güneşe karşı değil, şekerin sebep olduğu kırışıklık görünümünü de azaltıyor. Şeker tüketimi de gerçekten kırışıklıklarda oldukça olumsuz bir etkiye sahip. Vallahi yapısı çok güzel. Hemen emiliyor, beyazlık bırakmıyor, böyle yağlı yağlı bir hissi yok. Makyaj altına da çok güzel oluyor. GlycoStop teknolojisi var. Hem var olan kırışıklık görünümünü azaltıyor hem de kırışıklık oluşumuna karşı savaşıyor. Sabahları çıkmadan kesinlikle bu ürünü uyguluyorum. Dediğim gibi makyaj altına da çok güzel oluyor ama tek başına da kullanabilirsiniz. 2 haftada daha sıkı bir cilt vaat ediyor. Bence kesinlikle bu ürüne bir şans verebilirsiniz. SS almak isteyenler için tekrardan şöyle bir göstereyim. Güneş kremi emilirken ben hemen saçlarımı kurutup geliyorum. 2 dakika şöyle düzleştiriciyle fıt fıt kıvırdım. Artık kapıda ağlıyor. Hemen biraz concealer. Allah, kapı çaldı. Erkek arkadaşım geldi. <laughs> Küçük bok diye seviyoruz da biz onu. Özellikle böyle yaramazlık yaptığında falan direkt böyle küçük bok diyoruz. Siz duyuyor musunuz şu an bilmiyorum ama. Aşkım? Ne düştü aşkım? Morty mi düştü? Ha.
Hadi git
Gelme. Çık çık odadan çık. Morty çık. <laughs> Nasıl çıkıyor? Salak ya. Çok bir makyaj yapmayacağım çünkü zaten kask falan mahvolacağım yani. O yüzden hiç gerek yok. Allık olarak da şunu deneyeyim diyorum. O NYX'in yeni çıkan allıkları. Rengi güzel. Bu hangi rengi? Çok güzel kokuyor kız. Böyle şey kokuyor. FB02. Çok tatlı. Sevdim. Ve çok kolay dağılıyor. Rengi de güzel. Bence arttırabiliriz yani. Güzel. İçeride bir savaş var. Kaşlarımın rengini görüyorsunuz. Bayağı açıldı. O yüzden ben şöyle Benefit'in hangi rengi bu? 3 numarasını kullanıyorum Benefit'in. Bu hem boyuyor hem de daha sabit kalmasını sağlıyor. Bak şimdi aradaki farkı. Yani bayağı iyi. Sanki boyamışım gibi oluyor. Kaşımın altı da bulaştı. Kurusun alırım onları ama gördüğünüz gibi kaşlarımı boyamış oldum. Maskara sürelim. Ay rujum içeride kalmış. Ha şu var. Bunu süreyim. Hemen bir güzel oldu. Hazırım. Kendi kaskımla gitmek istiyorum. Bu arada bize şey dediler. Böyle pantolon falan giyin dediler. O yüzden pantolon giydim. Aslında motor için kıyafet de aldım ama şimdi onları giymek istemiyorum. Yani orada korumalık falan verirler herhalde. Değil mi?
Aşkı nasıl oldum?
Şurayı çeksin istersen.
Dur çekeceğim de şu çirkin şeyi bir giyeyim. Şöyle bir alanda süreceğiz anladığım kadarıyla ama nasıl süreceğiz bakalım.
Yavaşlamak için kullanıyoruz. Ayağımız şöyle pegir üzerinde durur. Yavaşlamak istediğimizde frene basıp geri çekeriz. Ayağımız sürekli burada durmayacak. Ayağımız burada duracak. Duracağımız zaman ön fren iki parmakla yavaş yavaş sıkacağız. Dört parmak sıkarsak ön tekeri kilitler ve düşeriz. Yakıt burada, akü sigorta burada, yağ da burada. Bunlar size sınavda sorulacak. Kısa farlar hep açıktır motorlarda. Sol
Aşklar çok sıcak. Yani bakın nasıl terliyorum. Bir de güneşin altına koymuşlar <laughs> motorları. Mahvolduk yani güneşin altında. Sırayla parkuru gösterecekler. Hocaya da birazcık uyuz oldum. Yalan söylemeyeceğim yani. Çok böyle şey ne bileyim. Gergo adam yani. Anlayamadım. Böyle bir üstten üstten konuşuyor falan. Sanki anamın karnında motor öğrenmişim gibi. Neyse. Şimdi bekliyorum. Dedim biraz ben gölgeye geçeceğim. Öleceğim yani. Şimdi ilk adım <laughs> olarak neyse güzel şeylerden bahsedeyim. İlk adım olarak vitesleri öğrendik. İşte 1'e alma, 2'ye alma, boşa alma falan. Sıkıntı yok orada. Bu tarz şeyleri öğrenmekle alakalı problemim yok. Ama sürerken dengede kalmak, virajlar falan biraz beni geriyor. Allah bir an dedim otomatik mi alsaydım, ne uğraşıyorum manuelle falan da bilmiyorum aşkolar. <laughs> Bakacağız artık yani. Hani almışken manuel olsun dedik de bilemenko yani. Aşklarım ya. Sürerken hiçbir şey çekemedim haliyle. Çünkü hoca da biraz sert. <laughs> Madi yani. O yüzden çekemedim çok bir şey. Sürdüm. Sürdüm yani. Ama bir kere duvara girdim. <laughs> Bir kere de Dubai'ye girdim. Okey yani hani hiçbir endişe, bir kaygı olmadan yoluma devam edebildim kaldığım yerden. Stres oldum tabii ki de ama benim dengeyle alakalı bir problemim yokmuş hocanın dediğine göre. Ben şey diyordum hani dengemi sağlayamıyorum falan. Hoca dedi ki dengeni sağlayamıyor değilsin. Gideceğin yere bakman gerekiyor. Sen gitmeyeceğin yerlere bakıyorsun. O yüzden de duvara giriyorsun, Dubai'ye giriyorsun. Yani Dubai'ye bakmaman lazım, duvara bakmaman lazım gibi. İşte ben bazen nereye baktığımı anlayamıyorum galiba. Hani o an giderken. Çünkü araba öyle değil ya. Çok farklı. Bakışlarımı kontrol etmem <laughs> lazım. Gideceğim yere bakmam gerekiyor. Vitesli ehliyet almak için yazıldığıma ilk böyle bir pişman oldum. Dedim ki ulan hani iyi bir şey mi yaptım, doğru bir şey mi falan diye. Ama sonra ikinci turda aa dedim tamam vites değil problem.
Aşkım, burada yazıyor mu ne olması gerektiği?
Efendim aşkım. Genelde 32 oluyor aşkım. 34.
Önler 35, arkalar 39 diyor ChatGPT'de.
Bu araba için bilmiyorum.
Hiç şişirdin mi bunu?
Bunu ben şişirmedim işte. Benzinlikteki adama söyledim, o şişirdi.
Sağ olsunlar. Ne diyordum aşkım? Öyle. Bileklerimin içi ağrıyor bu arada. Hani böyle kendimi kasmaktan. Çünkü diyor ki motora sıkı sıkı bacaklarını sar diyor. Şimdi onu yapmaya çalışınca bu sefer bütün bedenimi kasmış oluyorum falan. Yoruldum biraz. 2 saat motor sürdüm aşkım yani. Boru mu? Neyse şimdi yarın bir daha dersiniz var. Belki yarın size bir şeyler çekebilirim. Yarın kıyafetlerimi giyeceğim bu arada. Çünkü burada verdikleri dizlikler falan düşüyor. Tabi haliyle yani kursta kullanıldıkları için yıpranmışlar ve kayıyorlar yani. O yüzden kendi kıyafetlerimi giyeceğim yarın. Morty Bey'le birazcık oyun oynayacağız. Koş getir. Koş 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 koş. Getir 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 getir. Allah getir getir. Arkadaşlar Morty'nin patilerini yıkadım. Birazcık bu göbek kısmını yıkadım. Çünkü çok çiş yapıyor. Ve bazen kakasına falan basıyor. O yüzden üst kısmını asla yıkamıyorum. Ama patilerini, bir de ağzı da kötü kokuyor bazen. Buralarını da yıkıyorum. Pamuk gibi olduk, tarandık falan. Size çekmedim o anları çünkü gerçekten zor oluyor.
Yok ya, ne alakası var?
Bakmayın böyle masum ve sakin durduğuna.
Ne alaka?
Hiç durmuyor. Oh. Oh. Neyse işte Morty'yi bir yıkadım. Normalde sabunsuz yıkıyorum hani böyle şey gitsin diye. Yani çünkü tüyleri de yapışıyor bazen birbirlerine. Özellikle şu göz kenarları, yani her gün siliyorum pamukla ama bazen yani katılaşıyor ve su değdirmek gerekiyor. Onları hallettim. Şimdi markete gideceğiz. Yemek yapacağım. Hadi gidelim. Alışverişleri yaptım ve netle. Tamam, netlemezsen netleme. İkinci günden selamlar. Bakalım bugün nasıl olacak? Vallahi hiç bilmiyorum. Ama bugün kendi kıyafetlerimi giydim. Şimdi pür odaklanacağım. <laughs> Yol tarif ediyorum bir yandan. Soldan aşkım. Öyle yani. Hani ehliyeti alıp almayacağım daha belli değil ama ben tam takım gidiyorum. Sıcak.
Kaldır ayakları.
Bugün çok hızlı gidiyor. Önce 5 tane boş doldu, sonra parkura gireceğiz. Şov istemiyorum.
İlk turumuzu attık. Nasıldım aşkım?
Sonlara doğru çok iyiydi.
8 çizdim. İnanamıyorum. Ben onu bugün yaparız diye düşünmemiştim hiç.
Hızlı geçtik, evet.
Stresli değilim. Sadece sinir oluyorum yapamadığımda.
En şey kısmı 8 zaten.
Evet, 8 zor.
Ha, kırmızının dışına çıkıyorsun arada ama pratik.
Yani daha ilk 8'imiz bu. Halledeceğiz. İlk turda çok umutsuzdum ama şu an mesela yapabilirim diyorum. Bu tur belki size bir şeyler çekerim. Diğer turda öğrendim. Şimdi daha iyiyim. Heyecanlanıyormuşum kamera var diye. Gördünüz mü kızlar beni? Aşklarım, motor dersinden geldiğim gibi duş aldım. Hızlıca hazırlandım. Şimdi terapiye gideceğim. Oradan da Ece ile buluşacağız belki. Terapiden <laughs> çıktıktan sonraki ruh halime bakarak Ece'ye diyeceğim ki ya buluşalım ya da yarın buluşalım. Çünkü bir arkadaşımız hamile ve eğer planda bir değişiklik olmazsa 31'inde cinsiyet belirleme partisi olacak. Onun için bir hediye alalım istiyoruz Ece ile. Hani dedik beraber çıkar bakarız hem de kahve içeriz falan yani. Ay, alışveriş için bu çanta çok mu küçük ya? Bunu almayacağım. Galiba yine bu çantayı takacağım. Şimdi kamerada olduğu için rahat olalım. Çantamızı da yerine koyalım. Dağıtmayalım Çağla. Bu da bok. Bu da küçük bok. Nereye gitsem peşime geliyor. Isırırım senin totonu. Aşklarım, ben geldim. Şimdi içeride bir seansı var hocanın. Ben biraz erken geldim. O yüzden sessiz konuşuyorum. Onu editleyeyim. Onu atarım şimdi. İşlerimi de hallettim. Hala 10 dakikam var. Aşklarım, ben çıktım terapiden. Gördüğünüz gibi ağlamadım. Ay, bu benim için başarı gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim. Terapistimin de dediğine göre hani benim ağlamam aslında hani bastırdığım için, yani duygularımı bastırdığım için, zorlandığım için ağladığımı açıkçası söyledi. Tabii terimsel olarak daha farklı ifade etmiş olabilir, ben daha farklı ifade ediyor olabilirim ama benim anladığım, kendimi bastırdığım için ağladığımda ve duygularımı, hissettiklerimi ağlamadan konuşabildim. Bu gerçekten bana iyi hissettiriyor şu an için, öyle söyleyeyim size. Ece'yi almaya gidiyoruz. Oradan da AVM'ye geçeceğiz. Bakalım, bebek kıyafetleri bakacağız. Bebek eşyaları.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne haber balım?
Bir anda gelen yoğunluk. Sana dedim ki hava sıcak mı sıcak dedim ve ben gömlek giydim.
Gözlüklerimizin aynı olması, benimkinin camı şey.
Evet, aynı neredeyse. Benimki de mavi.
Temu mu?
Yok, Bilge Karga.
Ha, benimkisi Temu. <laughs> Şimdi gidelim de biraz bebiş kıyafetleri bakalım ya.
Ay evet ya.
Sevdin?
Şeye benziyor. Ayıcık kraker vardı bir tane. Portakallı.
Ha, Cino gibi de biraz.
Ha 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 ha.
Şöyle bir bar. Şu Z bar. Ben çok seviyorum. Bayağı güzel. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Otur ve şöyle.
Ne oynuyorlar acaba?
Evet. Ya bunlar işte zeka gelişimi.
İngilizce yazıyor kız. Jellyfish. Öğren bakalım.
Şimdi yeni nesil bebekler.
Öğren bakalım bebe jellyfish ne demek?
Yeni nesil bebekleri biliyorsun, herkes İngilizce biliyor.
Şey var ya, konuş bakalım aptal balık.
Bu da çok
<laughs> İki kere iki kaç eder?
çok güzel. Bayıldım.
Very elegante, muy biente.
<laughs> Bisiklete bak Ece. Ay şu dinozorlu terlikleri de beğendim.
Ha, evet tatlı.
Bunu çok beğendim bak şey. Ama yine erkek bu.
Evet yani çok
Ya bu hem kıza hem erkeğe de olur.
beğendim. Bakın ben bunu beğendim.
Evet. Sen bunu beğendin. Hem unisex.
Ben bunu giyerdim.
Evet, ben de giyerdim.
Bebe olsam ve bana bunu alsalar çok mutlu.
Bir de şunu da ben beğendim.
Evet, bu da yumuşacık.
Bak bunu böyle tek elinden tutacak, elinde sürükleyecek. En yakın arkadaşı olacak bu. Böyle bak şeyler var Ece. Bornozlar bak.
Ha evet.
Evet, yıkadıktan sonra falan bence unisex ve tatlı.
Doğururum ha. Çok güzel şeyler var. <laughs> Doğururum.
Vallahi Ece'yi tutamıyorum arkadaşlar.
Berçem doğur.
<laughs>
Doğur kızım, arkandayım.
Evet, biz bakacağız.
Altını sen değiştirirsin. Bilgiye oynarız biz. <laughs>
Şimdi biz Zara Home'dan çıktık. Bu arada çok güzel şeyler vardı. Ama bir yer daha var. Ebebek'ti galiba. Oraya da bir bakmak istiyoruz ama bence Zara Home'dan alacağız gibi hissediyorum ben.
Ya belli olmaz. Şimdi ebebekten de mesela Rabia'yı da çok rahatlatacak şeyler bulabilirsek hem tatlı hem kullanışlı.
Doğurmasına daha çok var. Alırız.
Mom World var. Ana dünyası.
Aa gel. Ana dünyasına bakalım. Çok eldiven bu.
Bu çorap mı eldiven mi? <laughs>
<laughs> Bu eldiven şapkası, önlüğü.
Bak bak bak.
Bak bunlar unisex işte.
Evet işte.
Bunlar güzel.
Bak.
1-3 aylık mesela böyle bir şey alınabilir. Ben kremi daha çok beğendim.
Evet bence de krem.
Şunu çok beğendim ben. Bak bunu da erkek de giyer, kız da.
Ha, ay bu çok tatlı.
Ayakları civcivli. Bak şu da güzel. Koyunlu.
Little Lamb.
Şey lama lama.
Evet ama Burcu ne olacak ki?
Bilmiyorum ki. Olsun yengeç tatlıdır.
Hayır, yengeç senin burcun.
Ben çok... Bana niye almadınız bundan?
<laughs> Şöyle bir şey. Yine unisex. Oy dur netlemedi. Oy çok tatlı.
Bir sürü model var.
Direkt şöyle.
Şu da tatlı.
Evet çok güzel. Ay Ece bak böyle bulutlu falan var. Kedili medili.
Bak bunlar karanlıkta parlıyor.
Ha, nerede emdiğini görüyorsun çocuğun.
Ve yere düşerse falan da gece rahat bulabiliyorsun.
Cok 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 cok. Aa, evet mantıklı. Şöyle cok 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 cok.
Karanlıkta parlar.
Ya saç taraklarına bakın.
Ya bu boy ne?
Aa, tırnak makası.
Bu ne ya?
Şaka mı bu?
Ben bunu <laughs> alacağım.
<laughs> Ha, bakım seti.
Bebek bakım setisi.
Ay bu ne biliyorsun değil mi?
Sümük mü çekiyor?
Evet, sümük çekiyorsun. <laughs>
Kız ben de biliyorum bir şeyler ha.
Evet bilmiyorum demiştin ama gizli gizli hayırdır bebek doğurmayı falan mı düşünüyorsun anlamadım.
Vallahi.
Aa, ben de çocuğumu buradan bak bunlardan alabilirim. Kaka torbası.
Bu ne? <laughs>
Gezdirirken lazım olacak. Ama onlar bunun şeyini falan alır belki.
Bak bunun.
Elektriklisini, kendi kendine sallananı falan var.
Evet, bunda bir sürü şey var.
Ne?
Bunda bir sürü şey var. Doğru. Ay bak bu çok tatlıymış.
Evet ama bunu sen sallıyorsun mu? Evet sen sallıyorsun.
Bilmiyorum ki. İndirip sallamamız.
Bunların bir de şeyleri var. Kendi kendine sallanıyor. Hiç yorulmuyorsun.
Bunlar.
Heh bunlar.
Bak bu.
Basıyorsun abla. Bebek biliyorsun milkshake.
Bu fiyatı zaten milkshake yapsın bebeğim.
Aa bu çok tatlı. Bak hem de oyalanıyor bebek şunlarla.
Aa, bak bunlar da şey arabada. Tamam ya biz kıyafet alalım işte.
Ay ben ama şey tavanı çekiyorum. Biz bence kıyafet alalım. Bak bir tane kıyafet, bir tane de oyuncak alalım. Sen kıyafet al, ben oyuncak alayım.
Tamam sen Zara'daki oyuncağı beğendin.
Ben oyuncak alacağım.
O zaman direkt Zara Home'a gidelim. Oradaki kıyafeti de beğendik.
Ha o kıyafetimi alacaksın.
Evet direkt Zara Home'dan alalım o zaman. Ay gözüme bir şey kaçtı.
Alalım.
Bu tatlı.
Ya civciv bence daha esprili.
Evet ve daha farklı bir şey yani.
Evet bir de şapkasında baksana. Gülüp düdükleri de var.
Tamam bu olsun ya.
Tamam ya civciv olsun civciv.
Farklı bir şey olsun. Sen de %100 pamuksundur herhalde.
%100 pamuktur. Yani şunla şunun arasında kaldık.
Ama bu tatlı ya.
Ama bu çok tatlı. Erkek olsa da giyer, kız olsa da giyer.
%100 pamuk.
Zaten biliyorsunuz Butter Yellow şu anda trend, moda.
Moda.
O yüzden böyle bir şey almayı tercih ettik.
Burayı nasıl yapalım? İçeri kıvıracaksın, yapacak bir şey yok.
Estetik dursun dedik kızım.
Yukarıdan gösteririm. Hediyeyi verirken. <laughs> Ne yapalım başka? Yani çok estetik değil hediye paketleri zaten.
Teyzelerin biraz beceriksiz aşkım.
Teyzeleri sadece makyaj yapabiliyor.
<laughs> Canım teyzem, önemli olan içindeki iç güzellik.
Evet çok güzel civcivsin sen. Bir kitap aldım ben.
Bence okey.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Birer bant dağıtayım mı? Biz şimdiden mesaj veriyoruz. Dış güzelliğe aldanma.
Bayıldım çok.
Bebeği alalım mı bunu? Bebek odası.
Bana al.
<laughs> Neyleri?
Bana. Işıklara.
Ay bu ışık ne kadar havalı. Bayağı havalı. Ece bir anda leoparlı havlulara gitti ya.
Aa, çok hoş değil mi?
Güzel evet.
30'a 30'un boyu ne kadar? Şu kadar mı?
Daha büyüktür. Ben bu arada bunu alacağım. Böyle hani hiç yanından ayıramadığı oyuncağı olsun istiyorum uyurken falan. Bence çok tatlı. El avlusu aşkım bu. Sen ne avlusu istiyorsun?
Yok, el avlusu da el avlusu içinde minik değil mi?
Böyle olur el avlusu.
Alsam mı ya?
<laughs> Banu Alkan. Arkadaşlar Ece beni aldattı.
Bir ihanet söz konusu, yakalandım.
Evet, ben Ece'ye bir tane kartlık almıştım. Ve geçen Berçem'in doğum gününde oturup buluştuğumuzda demişti ki ben bu kartlığı çok seviyorum ya, çok hoşuma gidiyor falan dedi. Ve kendine yeni kartlık almış.
<laughs> Benim ikiyüzlülük. Ama gerçekten çok seviyorum. Yıllarca da kullandım bu arada. Kaç yıl kullandım?
Evet, kullandın. Şimdi hakkını yiyemem ama
Yani. Biraz kartlığa sığmama sorunum vardı. <laughs> Değiştirmem gerekti.
hani 2 gün önce övmüştün yani.
Evet ama miladı gerçekten <laughs> doldu biraz.
<laughs> Öyle bir şok yaşadım da böyle ah bu kartlık falan diyorum.
<laughs> Bir de böyle böyle değiştirmişsin. <laughs> Hani arkadan böyle dram müzik gelecek. Değiştirmişsin. <laughs> Onlar zaman yeri farklı olacak. Evde en güzel köşeye koydum. <laughs>
Yemek yemeye geldik. Datem'le.
Kasap köfte. Tavuk pirzola.
Alıyor mu ikimizi de? Ne oldu? Sıcak mı? Bir şey oldu herhalde. Rezil olduk ya.
Anlamadım ben. Zaman çok hızlı geçti.
Gece ettik yani. Sabaha gece ettik.
Son dakika alışveriş de yaptım.
Hakikaten. Aynur indi ha. Ece yine bir şeyler aldı gördüğünüz gibi. Ben Ece'ye hep alışveriş yaptırtıyorum.
Evet ve kendisi hiçbir şey almıyor. Bu çok rahatsız edici bir durum. <laughs> Kendisi de alsa az rahatlayacağım ama bir bakıyorum ben poşetlerle çıkmışım. Neyse şu nevresimi sana öyle bir öveyim ki git al.
Evet. Sen bir onu ser.
<laughs>
Ben beğenirsem gidip alacağım.
Ben gideyim sana onu bir öveyim.
Bir kullan bakalım.
Bir yumuşak nevresim aldık kızlar. Melek gibi uyuyacağım.
<laughs> Ben de evcağızıma gideyim.
Şunu şöyle alayım. Git canım, git çocuğuna.
Çocuğuma.
Muah. Muah. Hadi kızlar görüşürüz.
Geldim eve. Şimdi eksi 2'ye gideceğim. Kargom gelmiş, onu alacağım. Sonra da artık vlog kapatırım diye düşünüyorum ya. Bitti günümüz. Yani yayılıp televizyon izleyeceğim dersem inanmayın çünkü vlogu editleyeceğim ve yarına yüklemeye çalışacağım. Dur bakalım bana bir kargo geldi mi? Geldi sanki. Gelmiş. Bu ne? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.